Sana söz, yine baharlar gelecek. Sana söz, yine çiçekler açacak. Gökyüzü yıldızlarla parlayacak. Aşıkların yüzü gülecek. Yine rüzgarlar esecek. Yağmurlar en tatlı haliyle yağarken şarkılar, şiirler yine seni anlatacak. Ben mi? Rahat koltuğumda gelişini, seni düşüneceğim. Sokakta oynayan çocukların oyunlarını, sevginin gücünü seyredeceğim. Renklerin canlanışı baharın gelişini müjdelerken insanların mutluluğunu seyretmek ne hoş olacak. Nasıl da özledik bu güzellikleri, sevmeyi, sevilmeyi, aşka gönül vermeyi, nasıl da özlemişiz serin serin sularda yüzmeyi, gönül gönüle vermeyi. Kim istemez ki bu mutluluğu? Haydi, kollarımı açtım, gel kucaklaşalım. Rengarenk gülleri toplayıp keyfine varalım. İster misin yağmurda dolaşalım, kedicikleri doyuralım, kuşlara yem atalım? Köşe başındaki dede hala orada. Gel de onun da gönlünü yapalım. Dün baban sana yemek pişiriyordu. Yakmış, çok üzüldü. Tencerenin oluru yok. Gel de babana göstermeden tencereyi atıverelim. Bitsin gitsin. Bizi üzecek her şeye son verelim. Hayat kısa biliyorsun. Değmiyor ne yasa ne de belirsizliğe. Açık seçik mutlu olmaya var mısın? Sevgiyi doya doya yaşamaya hazır mısın? Artık telefonlar, resimler, mektuplar gideremiyor özlemimizi. Öylesine özledik ki seni. Ayşe ile birlikte bekliyoruz. Bir parçan orada kalmasın. Gel, sevgiyle bekliyoruz. Haydi kızım, gel. Gel artık, gel.